Bu hediyeleri dostluğumuzun nişanesi olarak kabul edin. Komutan Nayman. İnegöl hakimi Yüce Komutan Olaf'tan. Sandıklarla hediyeler bir an önce Komutan Nayman'a ulaşsın. Dana'da haber yolla. Köprühisar'daki manastırdan buraya rahibeler ve papazları getirsin. Burayı Hristiyanlığın merkezi yapacağım.
Sandıkları toplayın.
Yüce Odin acaba sana gülüyor mudur? Yoksa tükürüyor mudur?
Frig, sevgilim. Artık Yüce İsa'nın dinine hizmet ediyorum. Yapmam gereken neyse onu yapıyorum.
Bazen düşünüyorum da. Acaba bana nasıl bu kadar sadık kaldın? Tanrısını değiştiren sevgilisini de değiştirir. Değil mi? Olaf.
Yoksa yakalandım mı? İnegöl'deki Hristiyan kızlar çok güzel.
Sen Tanrı yaptığımı hatırlıyorsun değil mi? Aşkıma bu kadar güvenme. Odin'e sadakatsizliğine göz yumdum.
Ee,
Bana sadık olmazsan yumacak bir çift gözüm bile kalmaz.
Frig, sevgilim. Nikola'nın kaybettiği yeri ben aldım. Ben geldim, Türklerin en kıymetlisini aldım. Ve bütün bunlar İsa'nın dinine geçmemle oldu. Burada kök salacağım.
Ha. Kök Salacaksın sen. Yalnız. Yalnız kök salacaksın. Öyle mi? Ya da o güzel Hristiyan kızlarla mı?
Birlikte. Birlikte sevgilim. Sensiz asla. Bir yanımızda Bizans desteği, diğer yanımızda Moğol desteği. Büyüyeceğiz. Çok büyüyeceğiz sevgilim. Çok büyüyeceğiz. Çok.